Pet Star adına. Hadi girelim gel. Ya sen niye bu her gittiğim yerde karşıma çıkıyorsun, gel ya.
Hayır bura.
Bizim bir kakadumuz var.
Harika.
Kakaduya böyle güzel bir şeyler almak istiyoruz ama biraz pahalı olabilir veya ucuz olabilir. En iyisi neyse ondan alacağız.
O zaman şey yapalım. Önce reyonumuza gidelim. Çeşitimize bakalım.
Hadi bakalım.
Papağanımız oyunu çok sevdiği için, kemirmeyi çok sevdiği için bu tarzda renkli, boyalı, kafese asabileceğimiz,
Ayağım çarptı.
Kırdın, kırdın.
Kırmadım ya.
aynı zamanda böyle içine girip de oynayabileceği bunlardan böyle kafesimize takabiliyoruz.
Kırdın.
Ha, Heyo bunda sallanabilir mi? Heyo'nun boyu buna yeter mi?
O şimdi çapraz durduğu için buraya oturur rahatlıkla.
Boynuna mı takacağız bunu? Boynuna mı takıyoruz bunu?
Hayır, boyuna değil, bunda sallanıyor, cahil olma.
Bunu kafesin tepesine takıyoruz. Buraya giriyor, şunlarla oynuyor.
Vallahi parçalarım onu.
Parçalayacak. Olay o.
He.
Olay.
Başka neler var?
Bunu yana takıyoruz. Aynı şekilde şunu kemirerek parçalıyor.
Boynuz mu o? Boynuza çok benziyor değil mi?
Bu ne bu? Ağaç, kütük.
Ağaç.
Bence boynuz.
Hindistan'daki bir ağacın değil, dalı.
Hindistan'daki bir ağacın şeyi, oyuncağı.
Bu yine,
Hindistan'da olduğu için pahalı olması lazım.
<laughs> Oyuncağı.
bu da aynı şekilde tüneğimiz yandan takıyoruz. Buna çıkarak bu tarafa oynuyor bu sefer. Maksat yalnız kaldığı zaman oyalansın.
Ha. Çok da yaramazlık yaptığı zaman.
Kafasını vuruyor. <laughs> Öyle
Ya.
Hayır, kırbaç değil o.
Niye vuruyorsun bana o zaman?
Kırbaç da olabiliyormuş. <laughs> Bu ne?
Boynuna takıp gezdirmek.
Boynuna sarıyoruz. Gezdirmek için.
Heyo'ya tasma getirdi ya.
Ya ben olur mu diye
O bir papağan, papağana tasma takabilir misin?
Ya sordum ben sadece olur mu olmaz mı diye. Olmuyor.
Ya sana tasma taksalar üzgün hisseder misin? Mutlu olur musun?
Hayır ben hayvan mıyım?
<laughs> Hayır, hayvanla insanı ayırma.
İyi. Neyse öneri canım bana olursa.
Al git. Banyo aldım.
Müthiş bir oyuncak buldum. Bak bu sefer ciddiyim.
Ne?
Ciddiyim bu sefer.
Göster. Hayır, korkar bundan.
Hayır korkmaz ya.
Ya bundan ne yapacak?
Ördek.
Ya ördek de
Bana al o zaman. Ha?
<laughs> korkar bundan.
Belki bu yok korkmaz bir tane.
Hayır, bir kuş neden bir ördek oyuncağıyla oynasın?
Bak bu kendine benziyor kendine.
Bana bir mantıklı bir açıklama yapar mısın? Ya bu Heyo'nun neresine benziyor? Bu bir ördek. Al hadi al, senin için alalım. Tamam, bunları alıyoruz o zaman.
Olabilir de.
Şimdi kasaya gidelim.
İndirimimizi yaptıktan sonra toplam 220 lira.
Toplam 220 lira. Yani çok değilmiş. Bunu azaltmam lazım, çok fazla aslında. Bir oyun yapalım mı? Burada bir zar var. Ben bu zarı atayım. 6 ile 3 arasında gelirse indirim yapın. 3 ile 1 arasında gelirse yapmayın.
Tamam.
Tamam, atıyorum. Hayır. Dokunmayalım, dokunmayalım. 5 geldi. <laughs> Tamam, kazandım. Biraz daha indirim. Ne kadar indirim?
Düzleyeceğiz, 200 yapacağız.
220 lira daha kazandık. Bakma, ödeme yapacağım, bakma. Niye bakıyorsun ya? Burada bir köpek daha var, adı Zena, çok tatlı.
Yasaya dayanıklılığı
Merhaba. Merhaba. Ya ne güzelsin böyle. Yanımda mama olsaydı verirdim de.